Şu atlı en azından bozulabilir. Hmm. Tam kafasının üstünden geçti. Bakalım. En azından olabildiğince zarar vermek istiyorum. Oo, baya, baya gitti ya. <laughs> Uzun geliyorlardı. Şimdi biraz daha değişik oldu. Hangisi biraz daha tam ayak çıktı. Hmm. Evet, hatlarımız saldıran oldu. Bakalım direnebildikleri kadar direnmelerini isteyeceğim. Ama pek mümkün gözükmüyor. Biraz hızlandırıyorum. Hmm. Bir dört şehre ulaşmış Prusya azgınlığı var. Hemen üstesinden gelmemiz lazım.
There is unused land suitable for farming in this region.
Hmm.
Building farms here will help the population to grow over time and produce trade income.
Şimdi şurada bir şunu bir oluşturalım. Şu birlikleri de şuraya ilerletelim. Bir sonraki tur mu hemen mi? Hemen olması imkansız gibi gözüküyor. Hmm, kötü mü yakalandık? Çünkü şöyle yani boş sonuçta. Bu buradan buraya gelemez bir turda. Orası kesin. O zaman şöyle bir yap, şöyle bir müdahalede bulunsak. Şöyle beklesek. Evet, bu şekilde beklersek en azından bizim açımızdan iyi olabilir. Bir de şu nasıl bir hamle olur? Yani madem öyle değil yani böyle olsun tarzında bir hamle. Ama çok az ya. Evet. Fazla az yani. Onun getirisi. Şu Bitireceğim. Bir dahaki tur. Ha, şu ikisini almak istiyordum.
Moje oczy są na twojej służbie.
Hmm. Nerede olabilir?
Ruszamy.
Yani şu keşke öyle bir ihtimal olsa tüh.
Tajemnice. Zmiana
Çok iyi olurdu ama
Skrytość to mój strój codzienny.
maalesef zor gibi gözüküyor. Zor değil. Bayağı zor. Aslında hiç ordusu yok. Yani biz de şöyle yapalım o zaman. Tabii. Şu ikisinin üstüne bütün gücümüzle yükleneceğiz. Sadece asker basacağız yani. Üstüne geldi mi? Geldi. Hmm. Hmm. Evet. Üniversiteye de girdi. Tamam.
There is unused land suitable for farming in this region. Building farms here will help the population to grow over time.
Şimdi. Hmm. Bu bayağı ilerlemiş. Bayağı bayağı ilerlemiş sağ sollu. Tamam, bizim açımızdan herhangi bir sorun yok. Yani getirseniz de savaşırız. Şunu tabii ki. Hmm. bir, iki, Tabii kazanmamız lazım çünkü öyle olması gerek.
Wszyscy marsz! Osada oblężona.
Bakalım. En azından bu hamle yaptık. Şuradan bir asker getirebiliriz. Hı. Şimdi burası.
Jesteśmy gotowi. Rozkazy, wasza dostojność. Milordzie.
Yani tam bilemiyordum burayı. Burayı nasıl oynamamız gerektiğini. Şimdi bunlar birleşmeden aslında şunu, şunu, yani şunu en azından pataklasak mı? Yoksa buraya da gerek yok. Buraya da gerek yok deyip böyle de yapabiliriz. Mesela bu bunu mesela tamamlasak bu yani şuraya alacak kadar burada olur en azından. E burayı aldığı vakitte iyi olabilir.
Szukam łupów.
Bakalım. Ben Avusturya'nın orduyu çekmesini düşünüyordum. Yani evet, getireceğini düşünüyordum. Çok iyi oldu. Hmm. Kötü oldu aynı zamanda. İşte topçu olacak, topçu olarak kazanımı kaybedebiliriz. Acaba nerede oynayacağız? Kaybedebiliriz. Kaybettik hatta. Kalede oynamazsak. Hmm. Kaybettik. Bayağı kötü oldu. Bir daha geri alabilir miyiz? Hatta hiç bilmiyorum. Hmm. Bayağı kötü oldu. Hiç asker yok. Asker daha hiçbir şey yok.
Yani tek topçuları yok ama bizim hiç askerimiz bile yok yani biz feci şekilde kaybettik herhalde başkenti. Hmm. Bayağı üzücü. Hatta nasıl yani nasıl çıkacağız bu işin içinden orası da pek bilinmiyor. Aşağı yani Moldova'daki orduyu getiririz hemen. Yukarıdaki orduyu getirmemiz şart. Bir de bu savaşı kazanmamız şart tabii ki ama o bayağı bir imkansız gibi. Karşıdan ne gelecek? Karşıdan aslında hiçbir şey gelmeyecek. Top çatış olacak biraz. Sonra saldırılar daha önce. Şu üçünü, evet, şu üçünü hemen hmm, nasıl yapıyorsunuz? Şu şekilde hareket ettireceğiz. Şöyle kalabilirsiniz. Siz de böyle kalabilirsiniz. Hmm, ateş eden bir birlik mi? Yok, ateş eden bir birlik değil. O zaman ilerleyin o zaman. Siz ateş edin. Ama ateş edemiyorsunuz. Biz ateş ederiz.
En azından birkaç tane birlik bunu imha edersek ne kadar seri ve hızlı o kadar iyi olur. Bakalım bakalım. Yani o nasıl gerçekleşti ya? Böyle bir, böyle bir şey olabilir mi ya? Puf. Evet, bayağı bir kaybettik. Ee, yukarıdakilerle uğraşırken bayağı bir olmaması gereken bir şey oldu. Hayırlısı bakalım. Bayağı kötü. Genelde de kolay gitti. Yani bu evet başkent düştü anlamına geliyor. En azından yani en azından şöyle bu bayağı kötü. Yani yukarıdaki birlikle saldırı mücadele ederken aşağıdaki birlik saldırı gerçekleştirip generali öldürdü.
Bakalım. Şurada birkaç tane geri dönen birlik var. Onlarla saldıralım. Bayağı üzücü. Yani aslında kaybetmem, yani başkenti kaybetmemiz lazım da birlik oluşturma sürecini tam hızlı şekilde tamamlayamadım. O biraz üzücü oldu. Şurada bayağı da savaşıyoruz ama hmm. Evet, başkenti kaybettik. Başkenti ikinci sefer kaybedişimiz. İlkinde ertesi tur geri almıştık. Bu sefer hmm. Bu sefer pek öyle yapabileceğimiz gözükmüyor.
Wszyscy na pokład!
Yani
Zwycięstwo!
bu da çok saçma bir hamle. Nasıl yapabiliyorsun?
There is unused land suitable for farming in this region. Building farms here will help the population to grow over time and produce trade income.
Evet, burada hemen asker oluşturuyorum. Şimdi şöyle bir durum var. Kapatabilirsin direkt. Bakalım. Şu asker oradan. İki tane de şimdilik bundan. Şundan hemen hmm, şu Transilvanya'yı almam lazım. Onun dışında bakalım eksi yirmi bir diyor acaba hmm, bir vali konağını nasıl geliştirebiliriz? Buradan bunu yapabiliriz. Şu anda parayı tutmayı düşünüyorum. İstediğimiz net istediğimiz kadar asker basamıyoruz aslında. Sorun burada zaten. Şurada şunu geliştirip bugün de orduyu tamamlamaya görev edeceğim. Aşağıda bir kale almayı düşünüyorum. Umarım gerçekleşebilir. Hmm. Biraz zor gözüküyor. En azından belki isyan çıkar. Biraz isyanla uğraşırlarken Orduyu toplayabilirim. Yani hemen beş birim bassak ancak dört beş turda düzgün ordu çıkartabiliyoruz. Orada o da zor. Şöyle her zaten savaşıyoruz. Neyse şu aşağıdaki
There is unused land suitable for farming in this region.
Transylvania'yı alabilirsek eğer bu el.
Building farms here will help the population to grow over time and produce trade income.
Bakalım. Neyse. Gerçekten söyleyecek çok şey vardı. Hmm. Bunda şuraya gönderelim askerleri. Bunun dışında yani bunun dışında bir şey yapmamıza gerek yok. altı birim var. Bunda da bunun altı birim falan var mıdır? Belki vardır yani. Öyle bir şey diyebiliriz. Hmm. Şunu tamamlayalım aslında. Yani yedi, en azından iki el elimizde kalsa zaten çıkar. Hmm.